Yerel maksimum, yerel minimum ve eyer noktası bulma örneği 1. Daha önce bu konuya ait konu anlatım videosunu çekmiştik. Şimdi sınavlarda sorulmaya değer kalitedeki örneklerimizi inceleyeceğiz. İlk konu anlatım videosunu incelememiş ve konunun temel fikirlerini bilmemiş kişi öncelikle onu izlerse daha iyi yapar. Arkasından bu video daha faydalı olacaktır. Burada çünkü direkt artık soru çözümlerini yapacağız. Sorumuzla başlayalım. Fxy eşittir 9x küp artı y küp bölü 3 eksi 4xy fonksiyonunun yerel maksimum, yerel minimum ve eyer noktalarını bulun. Çok değişkenli fonksiyonlarda yerel maksimum, yerel minimum ve eyer noktalarını bulma mutlaka sınavlarda soru olarak karşımıza gelir bu dersi aldığımızda. Burada birinci adımımız gradient f'i sıfıra eşitlemek olmalıdır. Gradient f derken gradient f'imiz fx ve fy'den oluşmaktadır. F'in x'e göre türevi, kısmi türevi, f'in y'ye göre kısmi türevi. Bunu sıfıra eşitlemek demek, fx'e sıfıra eşitlemek, fy'yi sıfıra eşitlemek demek. F'in x'e göre türevini alıp sıfıra eşitleyeceğiz. F'in y'ye göre türevini alıp sıfıra eşitleyeceğiz. Başlayalım. F'in x'e göre türevi 9x küpün türevi 27x karedir. X'e göre kısmi türevi bunun sıfırdır. Buranın x'e göre türevi eksi 4y olur. Eşittir 0 dedik. F'in y'ye göre türevini alıyorum. 9x küpün türevi sıfırdır. 3y kare bölü 3'ten y kare. Y'ye göre kısmi türev aldık. Eksi 4x eşittir 0. Bizim aradığımız kritik noktalar, yani yerel maksimum, yerel minimum ve eyer noktası adayları buradaki fx ve fy'yi aynı anda sıfır yapmasını sağlayan xy çiftleridir. Bunun devamında şöyle yapacağız. Denklemlerin birinde x veya y'yi yalnız bırakıp götürüp diğer denklemde yerine koyarak buradan nokta çiftlerini bulmalıyız. En sağlıklı yöntem budur. Buradan 4y'yi bu tarafa atıp bölü olarak geçirelim. Y eşittir 27x kare bölü 4. Bunu götürüp burada yerine koyarsak, bu işlemi farklı bir renkte devam edelim şimdi.
Bunu götürüp ikinci denklemimizdeki şuradaki y'nin yerine koyarsak, buradan y'yi yalnız bıraktık. Bunu getirip buraya koyuyoruz. Bunun karesini alırsak 27 bölü 4 x karenin karesi gerçekten büyük bir değer edecek. Devam edersek buradan karesini alırsak 27'nin karesi 27 çarpı 27, 7 kere 7 49 elde var 4, 7 kere 2 14, 189, 54 de buradan 729 çıkıyor. Evet. 729 bölü 16, x karenin de karesini alırsak x üzeri 4 olur. Eksi 4x eşittir 0. X parantezini alırsak bunu 729 bölü 16 x küp eksi 4 eşittir 0. Buradan bu sonucun 0 çıkması iki durumda söz konusudur. Ya bu x 0 olacak. X eşit 0 birinci alternatifimiz. İkinci alternatifimiz ise bunun 0 olmasıdır. Yani 729 bölü 16 x küp eşittir. Bunu 0 eşitleyince 4'ü karşıya atarız 4. Bunu da bu tarafı çarptım. 729 bölü olarak geçirdim. X küp eşittir 64 bölü 729. Bunun neyin küpü olduğunu düşünürsek 64 4'ün küpüdür. 729 9'un kübü oluyor. Evet. 4 bölü 9 olarak x'i bulduk. Yaptığımız işlemi tekrar ediyorum. Denklemlerin birinde harfin birini yalnız bıraktık ve götürüp diğer denklemde koyduk, çözdük. Bizim bulmamız gereken bu adımdan kritik noktalar. Bunlar birer nokta çifti olacak. Biz sadece x koordinatlarını bulduk. Şimdi bu x koordinatlarını götürüp bizim şu yalnız bıraktığımız denklemde yerine koyacağız. X eşittir 0'ı götürüp şuradaki yere koyuyoruz. X'e 0 koyarsak y de 0 çıktı ki ilk aday noktamız geldi. 0'a 0. Şimdi bu nokta bir yerel maksimum, yerel minimum veya eyer noktası adayıdır. İkincisine geliyoruz. 4 bölü 9'u götürüp koyuyoruz oraya. X yerine 4 bölü 9 koyarsam 4 bölü 9'un karesini alırsak 16 bölü 81 eder. 16 bölü 81 ile 16 ile 4 sadeleşir. Yukarıda 4 kalır.
81 ile de 27'yi sadeleştirirsek aşağıda 3 kalır. Buradan elde ettiğimiz noktada 4 bölü 9'a 4 bölü 3 olacak. Bu da ikinci aday noktamız. Adayları belirledikten sonra sorudaki ikinci adım artık sınıflamayı yapma bölümüdür. Sınıflama yapmak için D'yi elde etmemiz gerekir. D neydi bir hatırlayalım. Fxx çarpı fyy eksi fxy'nin karesi. Kritik noktaları bulduktan sonraki adımımız D'yi bulmak olmalıdır. Onun formülünü de yazdım buraya. Fxx'i elde edelim. F'in x'e göre ikinci türevi. F'in x'e göre birinci türevi burada. Bir kez daha türevini alırsak 54x olur. Eksi 4y'nin türevi x'e göre 0'dır. Fy'y'yi alalım. Y'nin y'ye göre ikinci türevi 2y olacaktır. Eksi 4x'in türevi 0. Fxy'yi alalım. X'in y'ye göre türevi burası 0 eder. Eksi 4. Şimdi bunları yerine koyarak D'yi elde edeceğiz. D'ye geldiğimizde 54x çarpı 2y eksi eksi 4'ün karesi. Yani buradan D'miz 108 xy eksi 16 olarak bulundu. Üçüncü adım sınıflama başlıyor şimdi. Sınıflamada bu noktaları D'ye koymaya başlıyoruz. D'yi önce 0'a 0'ı koyuyoruz. D'de 0'a 0'ı koyarsak, x yerine 0, y yerine 0 koyarsak D eksi 16 çıkar. Eğer ki D 0'dan küçükse bu nokta direkt eyer noktasıdır. 0'a 0 eyer noktası. D'nin sonucu 0'dan küçükse o nokta direkt eyer noktası olur. Şimdi ikinci deneyeceğimiz nokta olan 4 bölü 9'a D 4 bölü 9'a 4 bölü 3'ü deniyoruz. Bunu koyuyoruz buraya. 108 çarpı 4 bölü 9 çarpı 4 bölü 3 eksi 16. 9, 3, 27 eder. Bununla sadeleşirse 4, 4 kere 4, 16, 64 çıkartırsak 48. Eğer ki D sıfırdan büyükse fxx'e bu noktayı koymamız gerekir.
Fxx'e şimdi bu noktayı koyuyoruz. 4 bölü 9'a 4 bölü 3. Eğer ki fxx de sıfırdan büyük çıkarsa bu nokta yerel minimum. Fxx sıfırdan küçük çıkarsa bu nokta yerel maksimum olur. Koyalım şimdi. 54 çarpı 4 bölü 9. 9 ile bu sadeleşir 24. D sıfırdan büyük, fxx de sıfırdan büyük çıkarsa bu nokta yerel minimum olur. Bu ikisinin sonucu 4 bölü 9'a 4 bölü 3 yerel minimum noktası oldu. Ve böylece sorunun çözümü bitmiş oldu. 3 adımda çözüyoruz. Birinci adım gradyantları, gradyan vektörü sıfıra eşitleyerek kritik noktaları buluyoruz. İkinci adım D'yi hazırlıyoruz. Üçüncü adımda bulduğumuz kritik noktaları tek tek yerlerine koyarak bu şartları, bunun şartlarını sağlayacak kriterleri değerlendiriyoruz. Bu şekilde bu örnek videomuzu noktalıyoruz.